Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle onuncu üniteyi işleyeceğiz. Geçen hafta dokuzuncu üniteyi bitirmiştik. Sizden isteğim ben videoyu kapattıktan sonra da onuncu ünitenin kelimelerini ezberlemeniz ve sorularını çözmeniz. onuncu ünitemizin konusuna başlayabiliriz. onuncu ünitemizin konusu komparatif ve süperlatif. Komparatif ve süperlatif kıyaslama ve karşılaştırmalarda kullanacağız. İlk olarak komparatiften başlayabiliriz. Komparatifi ben iki şeyi karşılaştırırken, kıyaslarken kullanırım. Ve uzun sıfat ve kısa sıfatlar olarak değişecek hangi kelimeleri, hangi takıları kullanacağım. İlk olarak kısa sıfatlardan başlayabiliriz. Kısa sıfatlarda karşılaştırma yaparken sıfatımıza er than ekleriz. Yani sıfat, e, karşılaştırdığımız şeyi başa yazacağız. Sonra gramerımıza devam edeceğiz. Daha sonra sıfatımız gelecek ve sıfatımızın kısa olması gerekiyor. Sıfatımızın sonuna er, daha sonra than eki gelecek. Sonra karşılaştırdığımız şey, nesne, kişi neyse onu en sona yazacağız. Mesela örneğime bakacak olursam. The Earth is smaller than Uranus. Yani ben burada de demek istedim ki dünya Uranüs'ten daha küçük. Benim komparatifim cümleye daha anlamı katıyor. Yani daha güzel, daha küçük, daha büyük, daha uzun, daha sıfata daha anlamı katıyor. Zaten biz Türkçe'de bile kıyaslama yaparken, karşılaştırma yaparken o senden daha çalışkan, o senden daha güzel dediğim için İngilizce'de aynı şekilde cümleye daha anlamı katıyor. Başka bir örneğe geçecek olursam eğer, Ahmet is taller than Mehmet. Ben burada dedim ki Ahmet Mehmet'ten daha uzun. İki kişiyi kıyasladım. Kıyaslarken er, er than takısını kullandım çünkü sıfatım kısa. İlk başa uzun olan kişiyi yazdım. Sonra than'dan sonra kıyasladığım kişiyi yazdım. Buna dikkat edin. Güzel ya da büyük olan kişi başa yazılır. Ondan sonra kıyasladığın şey neyse o yazılır. Şimdi uzun sıfatlara geçersem eğer, uzun sıfatlarda karşılaştırma yaparken more than takısını kullanacağız. Yani sıfatımdan önce more gelecek, sonra sıfatım, daha sonra than'i kullanacağım. Kısa sıfatlarda olduğu gibi. Örneğime geçersem eğer, İstanbul is more crowded than Afyon. Ben burada dedim ki İstanbul Afyon'dan daha kalabalıktır. Kalabalık olan şehrim İstanbul ve ben İstanbul kalabalık olduğu için başa yazdım. Kıyasladığım şehri ise than'den sonra yazdım. Kelimem uzun, sıfatım uzun olduğu için sıfatımın başına more yazdım.
Çünkü sıfatım uzun arkadaşlar. Ben sıfatımın uzunluğunu ya da kısalığını nasıl ayırt edeceğim derseniz eğer, benim ağzımdan tek kelimede, tek hecede çıkıyorsa sıfat kısadır. Mesela small, big, cheap, easy. Bunlar bir kere de çıkıyor. Bir kere de çıkan şeyler kısa oluyor. Crowded, handsome, beautiful gibi şeyler birkaç hecede çıkıyor. O yüzden bunlara ben uzun sıfatlar diye adlandırıyorum. Başka bir örneğime geçersem eğer, I am more beautiful than you. Ben senden daha güzelim dediğim zaman da yine aynı şekilde beautiful kelimem uzun olduğu için başına more geliyor. Beautiful'dan sonra than geliyor. Sonra karşılaştırdığım, yani kıyasladığım kişi, şey neyse onu getireceğim. Komparatifte dikkat etmem gereken bazı sıfatlarım var benim. Mesela onlar hot, big, fat gibi kelimeler. Hot'tan sonra, big'den sonra ya da fat'ten sonra kelimelerimiz double'lanıyor. Bunlar tek hecede çıkan kelimeler. O yüzden hot mesela hotter oluyor. Hotter than. Big, bigger than. Sondaki harflerimiz iki kere yazacağız yani arkadaşlar. Fat'im ise fatter than oluyor. Bir de dikkat etmem, etmem gereken Y harfimiz var. Bizim e, İngilizce'de genellikle Y takımız düşer. Y harfimiz düşer ve onun yerine I takısı gelir. Burada da yine aynı şekilde sonu Y ile biten sıfatlarım düşecek. Onun yerine er takısı gelecek. Mesela happy, happier olacak. Easy, easier olacak. Kelimelerim kısa olduğu için er takısı getireceğim. Yine cümlemize devam edeceğiz. Sadece Y düşüp er takısı gelecek. Bir de benim istisnalarım var. Yani istisna dediğim er, er takısı ya da more takısı gelmeyen kelimelerim. <clears throat> Onlardan birkaçı good, bad, far, little, much ve many. Good'u komparatif hali better'dır arkadaşlar. Yani ben oraya good yazmam ya da gooder yazmam. Better yazarım. Bad'in komparatif hali worse. Ben oraya better yazmam. Ya da more better da yazamam. O yüzden ben oraya worse yazarım. Far'ın komparatif hali farther ya da farther. Ben buraya R takısı getireceğim ama R, R takısından önce H takısı gelmesi, H harfinin gelmesi gerekiyor. Bunda da yine bir istisnam var. Sonra little Kelimem little, sıfatım da ise less oluyor. Little diye bir şey yok. Sorularda karşınıza gelebilir. Tuzağa düşmeyin. Bunlara dikkat edin. Bir de much ve many sıfatlarım var. Much, many kelime anlamı çok. Komparatif hali ise more demektir. Bunları yazarken sıfatlar, bu sıfatları kullanırken dikkat edin. Hani direkt şıklarda gooder ya da better diyebiliyor. Siz good'a better, bad'e worse şeklinde almanız gerekiyor. Komparatifim bu kadar arkadaşlar. Şimdi süperlatife geçebilirim. Süperlatifte yine kıyaslama, karşılaştırma. Tek farkı komparatiften, komparatifte iki şeyi karşılaştıracaksın. Ama süperlatifte en güzelini, en iyisini bulacaksın. Yani çokluk olacak. Üç, en az üç kişi olacak ve daha fazlası da olabilir tabii ki de. Onların arasından enini bulacaksın. Mesela ben diyeceğim ki pusulanın çalışkanı şu öğrenci. Ben bir çoğunluk yaptım, bir kurs merkezini kapsadım ve oradan en çalışkan öğrenciyi bulurken ben orada süperlatif yaparım. Ama iki kişiyi karşılaştırırsam orada komparatif yaparım. Süperlatif, süperlatifte de yine komparatifteki gibi uzun sıfat ya da kısa sıfatlarda değişiklikler olacak. İlk olarak kısa sıfatlarımıza bakalım. Kısa sıfatlarda karşılaştırma yaparken sıfatımızın başına the, daha sonra sıfatımızı aynı birleştirecek olan kelimemiz ise s takısını kullanacağız. Örneğimizde gösterelim. Mesela arkadaşlar <clears throat> diyeceğim ki Cheetah is the fastest animal in the world. Cheetah dünya, dünyanın en hızlı hayvanıdır. Karşılaştırdığım şey çita ve dünyadaki tüm hayvanlar. Dünyadaki tüm hayvanlar dediğim için ben eni buluyorum arkadaşlar. O yüzden ben burada süperlatifi kullanırım. Ve cümlem benim kısa. Fast. İlk sıfatımdan önce the gelecek. The'dan sonra sıfatımla birleşik olarak E S T eki gelecek. Yani Cheetah is the fastest animal in the world. Cheetah dünyanın en hızlı hayvanıdır dedim. Başka bir örnek, örnek verirsem eğer, You are the richest man in this company. Ben burada de diyorum ki sen bu şirketin <clears throat> en zengin insanısın. En zengin adamısın. Ben yine bu şirkette olan insanların içinden en zenginini seçiyorum. Yine aynı şekilde burada süperlatif kullanmam gerekiyor. Hani iki kişi değil çünkü. Şirketteki tüm insanlarla karşılaştırıyorum ben karşımdaki kişiyi. Ve yine aynı şekilde zengin olan kişiyi ya da nesneyi birini İlk başa yazacağım. Ondan sonra benim sıfatım gelecek. Sıfatımdan önce the gelecek ama süperlatifte the kullanacağız. Komparatifte than hepsinde vardı. Bunda da the var arkadaşlar. Daha sonra sıfatımla birleşik olarak bir olarak s takısı gelecek. Daha sonra kıyasladığım hani şey nerede kıyaslıyorsam cümleme devam edeceğim. Uzun sıfata geç, geçersem eğer uzun sıfatlarda ben karşılaştırma yaparken sıfatımın önüne sadece the most gelecek arkadaşlar. Yani birleşik bir şekilde değil. Than de kullanmayacağım. Than'i komparatifte kullandık sadece. Süperlatifte karşılaştırma yaparken sadece the most kullanacağım. Ama bu uzun sıfatlarda. Buna da örnek verirsem eğer, Ceylin is the most beautiful girl in her class. Ceylin onun sınıfındaki en güzel kızdır. Ben Ceylin'i sınıfındaki arkadaşlarıyla kıyasladım. Birden fazla bir topluluk sınıf olduğu için Ceylin'in güzel olduğunu belirtmişim. Hani sınıf topluluk olduğu için ben bunu komparatif yapamam. Süperlatifle kıyaslamam gerekiyor. O yüzden sıfatımızın başına the most geliyor. Çünkü kelime sıfatım uzun. Daha sonra cümleme devam ediyorum. Başka bir örneğe gelirsem eğer, Batuhan is the most handsome boy in his school. Ben burada söylemek istediğim şey ise Batuhan okuldaki en yakışıklı çocuktur dedim. Yani okuldaki insanlarla Batuhan'ı kıyasladığım için en yakışıklısını bulma, bulduğum için ben burada yine süperlatif kullanırım. Yakışıklı olan ya da sıfatımı temsil eden kişiyi ben ilk başa yazacağım. Daha sonra kıyasladığım şey, yer neyse onu yazacağım. Süperlatifim de bu kadar arkadaşlar. Süperlatifte de yine komparatifteki gibi istisnalarım var benim. Mesela süperlatifte sonu E ile biten sıfatlarıma sadece S T eki getireceğim. Yani the E ile bitiyorsa kelimem S T eki getirmem yeterli oluyor. Daha sonra <clears throat> yine kelimem sıfatım Y ile bitiyorsa yine Y düşecek. Sıfatıma the, sıfatımdan önce the gelecek. Ondan sonra sıfatımı yazdıktan sonra E S takısı gelecek. Yine Y düşüyor komparatifteki gibi. Bir de daha demin istisna olan kelimelerim vardı benim. Good, bad, far, much, money, little gibi. Burada da yine var aynı şeyler. Süperlatifte de yine ben the good diyemem ya da the most good diyemem. Goodest da diyemem. Öyle bir şey yok. Mesela good'un süperlatif hali best'tir. The best'tir arkadaşlar. Bad'in süperlatif hali the worst'tür. Sonra far'ın Süperlatif hali the furthest'tır. Much ve many'nin süperlatif hali the most'tur. Sonra little'ın süperlatif hali the least'tir. Yani cümlemizi aynen devam ederiz. Bunları good'a, goodest yerine the best yazmam gerekiyor. Bugünkü konum bu kadar arkadaşlar. Ünitelerimiz bitti. Sizlerden istediğim kelime ezberleri yapmanız. Seneye yatırım yapmak istiyorsanız İngilizce için kelime ezberleyin. Sorularınız varsa ben sorularınızı bana ilettiğiniz takdirde ben sorularınızı size çözerim, yardımcı olurum. Kendinize dikkat edin.